Efendim 5 harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Tek kelime hem de, bakalım nasıl geliyor. İki kara parçası arasında kalan dar deniz.
Kanal.
Değil.
İki kara para arasında iç deniz ama
Hiç yok. Yani alalım.
harf alayım.
Harf aldık. Yumuşak G.
Harf alayım.
Peki aldık. Z.
Boğaz.
Boğaz doğru cevap. Efendim 5 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım soru. Sınır sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Hudut.
Hudut doğru cevap. Altı harflerdeyiz. İtalyanca kökenli tek kelime. Bakalım. Balıkçıların kullandıkları kıl veya naylondan yapılmış olta ipi.
Misina.
Misina doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli. Gelsin bakalım. Çarpışmaların etkisini azaltmak amacıyla yapılmış otomobillerin ön ve arkalarında bulunan donanım.
Tampon.
Tampon doğru cevap. 7 harflerdeyiz efendim. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var şimdi. Bakalım nasıl sorulmuş. Bir ev veya dairenin yaşanabilir duruma gelmesi için gerekli eşyayı oraya yerleştirmek.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Ö. Bir ev veya daireniz var. Yaşanabilir hale getiriyorsunuz onu. Ne diyoruz ona?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım, söyleyeceğiz. Ay, mastardan verdi. Utanmaz yapay zeka.
Bir harf daha alayım lütfen.
Bir harf daha aldık.
Döşemek.
Döşemek doğru cevap. Alptekin Bey, yarışmanın tam ortasındayız. Şu an 2900 puanımız var. Gayet iyi bir puan. 2 dakika 27 saniyede süremiz var. Bu da iyi. 10 harf alabilirsiniz. Önümüzdeki 7 süre için, 7 soru için ve Özlem Hanım'ı geçme amacıyla. Almazsanız daha iyi olur ama 10 harfimiz var, yani stres yapmamıza şu an gerek yok gibi görünüyor.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Efendim devam ediyoruz 7 harflilerle. 14 Şubat'a özel bir kelime sormak istemiş editörümüz. Gerçekten de öyle bir kelime seçmiş ki Allah'ından bulsun. Gelsin bakalım bunu nasıl sordu acaba? Sevgiliye söylenen yeni nesil bir sevgili sözcüğü.
Harf alayım.
Aldık efendim harf. Ş.
Eşim.
Değil, yok. Yeni nesil Alptekin Bey.
Harf alayım.
T.
Bir harf alayım.
Aldık efendim, harf aldık. O.
Harf alayım.
Aldık.
Caniton, aşkiton.
Evet. Aşkitom doğru cevap. Rahmetli Dilberay da sevmezdi bu kelimeyi. Ben de sevmiyorum. Siz sever misiniz?
Ben de sevmiyorum artık. Çok çok harf kaybettim.
Artık çok harf kaybettiğiniz için sevmiyorsunuz. Aşkitom'u sorduk ya, inanılır gibi değil sevgili izleyenler. 8 harflerle devam ediyoruz. Bundan sonra da editörümüze Aşkitom diyoruz kendi aramızda. <laughs> Efendim yapım eki almış Türkçe kökenli bir kelime. Gelsin bakalım. Ongun, bahtiyar olma hali, saadet.
Harf alayım.
Tamam ama çok basit düşünün. Bahtiyar olma hali. Verin harfi ya. Bahtiyar olma hali. Saadet.
Mutluluk.
Mutluluk doğru cevap.